Ah çok.
Herkese merhaba başladım Hakan. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün A S M R'mizde yine bugün de börek yiyeceğiz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim Patrick.
Bak güzel değil mi? Nefis değil mi arkadaşlar?
Harika bir haber bu.
Of. Aa, şimdi bir de çay içeceğiz arkadaşlar. Bugün menüde böyle oldu. Çay içeceğiz. Abone like atın arkadaşlar.
Ay, o kadar mutluyum ki heyecandan bayılacağım resmen.
Abone like atmayı unutmayalım lütfen. Kaşık burada.
İnanamıyorum.
Her gün böyle bir şey yapmıyorsunuz. İnsanları şaşırtıp beklediklerinden çok daha para verdiğinizde gerçekten çok iyi hissettiriyor.
Evet arkadaşlar, Bismillah'la başlayalım arkadaşlar. Şifa olsun. Bismillah'la başlayalım. Evet. Arkadaşlar bak börek böyle yeniliyor.
Stresli ve son dakika nihayet adındaki yeni mağazanın açılış gecesi geldi.
Arkadaşlar iyi izleyin bak, börek yenimi böyle. İzleyin bunu. Hmm.
İyiyim. Senin gönderdiğin on altı e-postayı gözden geçiriyorum.
Hmm, hmm. Güzelmiş ya.
Bugün resmi açılış günü. Bazı arkadaşlarımız ve ailemizin yanı sıra ticaretle uğraşan bazı insanlar da gelecek.
Hmm.
Güzel, küçük bir kutlama yapacağız. Bir şeyler aldın mı? Kek isteyen var mı? İnsanlar burada olduğumuz için çok mutlu. Şimdiden üstüne vurarak mücevherlerini satmak istiyorlar ve daha açılmadılar bile.
Güzelmiş oldu arkadaşlar. Ben de valla.
Her şey yolunda gibi duruyor. Joy'u tebrik etmem gerek çünkü çok çalıştı ve her şeyin iyi gideceğine inanıyorum.
Evet, gerçekten uğraştım.
Ne olmuş?
Heyecanlanmak için enerjim kalmadı çünkü bu aşamaya gelmek çok yorucuydu. Ama mağaza artık ticarete açıldığında omuzlarımdan büyük bir yük kalktı.
Arkadaşlar yemeğim ha.
Ve bu oldukça heyecan verici.
Nasıl çay?
Bu personelin yeni binayı görmesi için ilk fırsatı.
Çayımız da var.
Çalıştığım küçük kafesten çok daha güzel. Biraz kıskandım açıkçası.
Ah.
Burada mutfak var. Mutfakları var.
Aa, çay çok güzel bir şey ya.
Harika görünüyor değil mi? Yeni mağaza gerçekten harika ve bu şirket için çok heyecan verici bir zaman.
Aşar.
Burası mücevher denince tarihi bir cadde ve burada yüzlerce yıldır bulunan bazı ünlü mağazalar var. Burada onların yanında olmak benim için büyük bir onur ve umarım buna layık olabiliriz.
Hmm.
Sağlığına James.
Sağlığınıza.
Bir tane daha açmak ister misin?
Aşır güzelmiş hani. Aşır güzelmiş.
Aracını Trink satanların yüzde doksan altısı neden mi tavsiye ediyor? Çünkü Trinksat'ta bir dakikada teklif alır, aracın aynı gün değerinde satarsın. Paran da anında cebinde olur.
Ah.
Arabam nokta com'a değerinde Trinksat. Ekonomi bidon kullanın.
Evet, saçma bu da arkadaşlar. Akşama kadar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Çok iş yapan P L ekonomisinden.